Elini kaldırmadan olan bu ha? Bir de kaldırsan cinayetten alacakmışız seni.
Ya ben bir şey yapmadım diyorum.
Evini bastığını kabul ediyorsun yani.
Allah Allah. Ben konuşmaya gittim evine. Haneye tecavüz falan yok. O aldı beni içeri.
Sonra?
Sonrası işte üzerime saldırdı. Tartıştık.
Elin nasıl oldu?
Kıza vurmak için duvara vurdum. İstiyorsanız gidin bakın.
İşimizi öğretme bize. Nereye bakacağımızı sana sormayacağız. Bana da komiserim diyeceksin. Kardeşin değilim ben senin.
Hatırlıyorum hayal meyal. Deli kızın biriydi. Musallat olmuştu bizim Ali'ye. Urfa'dan kalktık İstanbul'a geldik. Savcıya mavcıya gittikti de. Sonra tımarhaneye kapatmışlardı.
Sorma baba, ne zamandır da bizim etrafımızda dolanıyormuş işte.
Ne demek dolanıymış? Ne yapmış ki?
Ne zamandır sessiz telefonlar alıyorduk biz Ali ile. İşte evimize kadar girmiş ondan sonra yani.
Ciddi mi?
Evet.
Ya, hay Ali be, hay oğlum ya. Ya beladan uzak dur abi bu herif.
Ya ne olursa olsun Ali öyle bir şey yapmaz ya. Ali asla bir kadına el kaldırmaz. Ne kadar tahrik olursa olsun yapmaz öyle bir şey.
Dün gece geldiğinde eli sarılıydı işte.
Hadi buyurun işte. İşte olacağına varır iş.
Yapmayın ya. Ali'den söz ediyoruz. Yapmaz öyle bir şey.
Efendim oğlum? Dur oğlum dur bir dakika dur. Sakin ol, nefes al.
Ya anne nasıl durayım ya? Babam ne zaman gelecek?
Geleceğiz anneciğim, merak etme.
Ya bırakmazlarsa? Ya hapse girerse? Ne olur o zaman anne? Ben babamı istiyorum.
Tamam anneciğim tamam, sakin ol dur. Mehmetcan baban çıktı, kapatıyorum.
Uf anne ya. Uf.
Ali, iyi misin oğlum?
İyiyim baba işte, nasıl olayım? Çocuklar nasıl?
İyi, seni bekliyorlar. Sen nasılsın?
Ne bileyim ya. Bari söyle de merak etmesinler.
Hadi yürü.
Muayene mi?
Hadi tıpa.
Ne diyorsun avukat?
Savcıyı ikna edebilirsek kovuşturmaya gerek yok der, serbest bırakır. Ya da mahkemeye sevk eder.
Ne olur mahkemeye çıkarsa?
Dua edelim iş oralara varmasın.
Çok acıyor mu?
Ya. Alışığım ben. İlk defa doğuramıyorum kendimi.
Sen iyi olduğuna emin misin?
Evet. Niye? Delirdiğimi mi düşünüyorsun? <laughs> Kızım, ha ben aynaya kafa atmışım, ha Ali bana yumruk atmış. Niyet önemli, niyet.
Rengin korkutuyorsun beni. Utandığım kişi sen değilsin.
Sen beni ne kadar tanıyorsun ki?
Sayın savcım, müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Müvekkilimin ne giysilerinde ne de vücudunda söz konusu şahsa ait hiçbir bulguya rastlanmadı. Ne kan ne de başka bir şey. Bu da müvekkilimi zan altında bırakmak için kendine zarar verdiği tezimizi güçlendiriyor. Bunların dikkate alınmasını istirham ediyorum Sayın Savcım. Elindeki yarayı da bir öfke anında kendi kendine açmıştır. Müvekkilim de az önce kendisi de arz ettiği gibi.
Bilmiyorum ki Esma. Bekleyiz işte. Yok yok, gelip ne edeceksin? Otur oturduğu yerde.
Savcıdayız baba. İşte bekliyoruz.
Ha çıktı, kapat.
Çıktı galiba Ali. Dur kapatıyorum. Ne oldu?
Hem iyi hem kötü haber.
İyi haberi söyle önce.
Ali Bey hiç beklemeden yarın mahkemeye çıkacak.
Kötüsü ne?
Yarına kadar nezarethanede kalacak.
E sonra hapishane mi?
Ay baba ağzından yel alsın, yapma ne olur.
Tamam bakma öyle.
Tamam dikkat et kendine, tamam mı? İyi uyu bu akşam.
Usta biz buradayız, gözün arkada kalmasın. Sağlam dur.
Allah'a emanet ol oğlum.
Adam adam değil, adeta bir eşkıya. Niye gidip milletin evini basarsın sen? Ha?
Dur bakalım Nur. İşin aslını aslarını öğrenelim önce bir.
Ay çok hoşsun Adnan'a. Neyi öğreneceğiz ha? 40 yıllık damadımız bilmiyor muyuz biz yani?
40 yıl mı? Aa, oldu mu o kadar ya? Allah Allah.
Kızım sen yüreğini ferah tut, içini karartma. Bak mahkemeyi de yarın vermişler işte. Çıkar gelir çocuk yarına.
İnşallah anne de ne bileyim bilmiyorum ki yani. Üf, İnsanlar mahkemelerde senelerce sürünüyor, görmüyor musun?
Ya babam bana söz verdi. Yarın gelecek. Deme öyle şeyler.
Tamam anneciğim kızma, ne yapalım tamam. Ben de istiyorum baban gelsin. Sadece her şeye hazırlıklı olmaya çalışıyorum işte ben de.
Ben hazırlıklı falan olmak istemiyorum ya anne. Ben babamı istiyorum.
Babaya olacağı o eşek sıpası biraz sinirine hakim olaydı. Şimdi bugün bu durumda olmazdık.
Yahu çocuğa ne kızıysan? O da ailesini korumak için gitmiş konuşmuş o kadınla işte.
Yahu biz konuşmasın mı dedik Esma? Konuşsun ama gidip o deli karının evine niye giriyor? Ortalığı kırıp döküp niye kendini paralıyor? Koy.
Hadi anneciğim koy dedene kahve koy, sakinleşsin koy.
Karakol ifadenize sadık kalıyorsunuz. Her şeyi olduğu gibi anlatıyorsunuz. Ne eksik ne fazla.
Bana bakma öyle adam vurmuşum gibi. Şu bitsin çıkacağım işte.
Seni böyle kelepçeli görünce insanın canı yanıyor.
Bu nedir acaba?
Rengin Tuncer'in darp raporu.
Bir bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Allah Allah. Ya yapmadım diyorum Sinem. İlla kanıt mı görmen gerekiyor?
Ya Allah Allah, bakıyorum. Bir bildiğim var.
Sinem o gördüklerini ben yapmadım.
Avukatın dediğine göre epey hasar varmış kadında.
Yani?
Sen kadınla sade konuşmaya gittiğine emin misin?
Ne demek istiyorsun baba?
Ali kabul et, o kadının evine gitmen hataydı. Ne işi var tek başına o kadının evinde? Ha? Yani belanın üstüne üstüne gittin, ne oldu? Başı göğe mi erdi?
Uzatma ağa. Yüklenme şu çocuğa.
<laughs> O çocuk dediğinin iki tane çocuğu var. Bu kadar sorumsuz, bu kadar akılsız olmaya hakkı yok.
Öyle bak ya. Kendi ailem bile inanmıyor bana. Bir şey söyleyeceğim size. Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım.
Ali Acar.
Hadi usta, bitiyor inşallah.
Hala aramadılar ya.
Ararlar Memo. Deva sabret biraz.
Kolay mı Hamiyet abla öyle sabır sabır?
Deva sen baban suçsuz olduğuna inanır mısın?
Elbette.
İşte gör bak. Aa, kim de inanacak? Salıverecek babanı.
Tüm bunların yanı sıra Rengin Tuncer'in geçirdiği psikolojik rahatsızlıklar da söz konusudur. Kendisi yurt içinde ve yurt dışında birçok klinikte yatmıştır. En son geçen hafta Bakırköy'den taburcu olduğu bilgisine de sahibiz. Dolayısıyla davacının beyanlarına ne kadar güvenebiliriz tartışılır. Cezai ehliyetinin olup olmadığı şüpheli birinin ifadesine dayanarak müvekkilimin özgürlüğünden mahrum bırakılması kabul edilemez.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Var hakim bey. Söz konusu hastalıkların Rengin Hanım'ın aleyhinde koz olarak kullanılamayacağını belirtmek isterim. Müvekkilimin geçirdiği hastalıkların uğradığı saldırıyla bir ilgisi bulunmamaktadır.
Gereği düşünüldü.
Bir gün gelmiş senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.